Mesela kainata bakacağız. Rabbimiz bakın diyor. Ne buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu? Kulin duru mâdâ fis semâvâti vel ard. Ya de ki onlar şu göklere bakın, yerlere bakın, bir bakın Allah'ın yarattıklarına. Yani hepsi Allah vardır diyor, Allah birdir diyor, tektir diyor, ne güzel yarattı diyor, her şeyi boşu boşuna yaratmadı diyor. Böyle boş yarattığı, böyle abes yarattığı hiçbir şey yoktur. Küçük olsun, büyük olsun. Kainatta, gecesinde, gündüzünde, akşamında, sabahında, güneşinde, yıldızında, böceğinde, çiçeğinde, yaprağında, dalında, meyvesinde, sebzesinde, kulağında, gözünde, bağırsağında, ciğerinde, dalağında ne varsa bir bakın diyor kainata ya. Allah Celle Celaluhu varlığını, birliğini, onun yüceliğini, kudretini görün de Allah'ın yoluna gidin diye Rabbimiz Celle Celaluhu kainata bakmamıza, ayetlerine bakmamıza, kendimize, vücudumuza, duygularımıza, düşüncemize, konuşmamıza, dinlememize, görmemize, bütün bu uzuv azalarımıza bakıp da Allah'ı bulmamıza, kullukta samimi olmamızı istiyor.